Muhterem kardeşlerim, zikrin dereceleri vardır. Bunların birincisi zikir sadece dil ile olmasıdır. Dil ile, kalp ondan gafil olan zikirdir. Bu tabi muhterem kardeşlerim tamamen dilin boş, gereksiz lakırdılardan meşgul olmasından daha evladır. Ama istenen tamamen bir müminin hedefi bu değildir. Bugün nitekim avamın birçoğu bakıyorsunuz diliyle zikir yapar, tesbih çeker ama o kalbe etki etmez, kalbe tesir etmez. Sadece dil ile ne yapar? Devam eder. Bunda faydası vardır ama tam da istenen bir durum değildir. Yani yine de dilin zikir ile meşgul olması gereksiz boş işler ile, faydasız işler ile iştigal etmesinden daha evladır muhterem kardeşlerim. İkincisi de zikrin kalp ile yapılmasıdır. Yani kalpte olan zikirdir. Ama o zikir kalpte karar kılmamıştır. Kalbe tam yerleşmemiştir. Ancak ne ile? İnsanın zorlaması ile, insanın işte bir uğraşması ile veyahut da bir olaydan sonra bir ayet dinleriz, bir ilahi dinleriz işte az önceki gibi. Ondan sonra zikrimizi çekeriz, zorlayarak kalp ne olur? Allah'ın Celle zikri ile, muhabbetiyle meşgul olur. Ama orada tam yerleşmemiştir, karar kılmamıştır. Yani sürekli ondan gafil olmaya müsaittir. Ama insan uğraşarak ne yapıyor? Kalbini Allah'ın Celle Celaluhu zikrine, Allah'ın Celle Celaluhu muhabbetine yönlendiriyor. Yani büyük bir kesim belki sofi cemaati, büyük bir çoğunluğu belki bu şekildedir. Bu da güzeldir. Üçüncü derece ise zikir tamamen kalbe hakim olmuştur. Zikir tamamen kalbe hakim olmuştur. Ondan bir an bile gafil değildir. Orada karargah kurmuştur. Orada artık sabit olmuştur, karar kılmıştır. Yani insan muhterem kardeşlerim Allah'ın Celle Celaluhu zikriyle o kadar meşguldür ki başka şeyle meşgul olmaya fırsat bulamaz.
Bu işte nedir? Üçüncü derece Allah'ın Celle Celaluhu kalpte zikrin oluşmasıdır. O üçüncü derecedir muhterem kardeşlerim. Saadatımızdan Şeyh Ubeydullah Ahrar Kaddesallahu sirruhu Aliye. Mübarek hiçbir zaman daha gençliğinde bile zikirden gafil olmamış. Hiçbir zaman. Sadece bir sefer diyor ki ben bütün insanları kendim gibi zannediyor idim. Sürekli meallah, sürekli Allah ile beraber, sürekli onu düşünen, ona yönelen ve hiçbir zaman da ondan gafil olmayan herkesi böyle zannederdim ben. Ve bir gün diyor ben çift sürerken ayağım çamurdu, yağmurdu, ayağım diyor toprağa saplandı, çıkamadı, çıkaramadım. O arada birkaç saniye onunla uğraşırken, zorlanırken Allah'tan gafil kaldım diyor. Ve ondan sonra kendi kendimi o birkaç saniye için kınadım. Sen gafil oldun, sen Allah'ı unuttun, sen Allah'tan uzak kaldın, bu şekilde kendi nefsimi kınadım diyor ben. Hoca Ubeydullah Ahrar Hazretleri saadatımızdandır. Yine Şah Hazne Kaddesallahu Sirru Aliyye, Allahu Teala bizleri onların bereketinden mahrum eylemesin. Oğluna bir gün diyor ki evladım diyor, sen 24 saat içinde Allah'tan Celle Celle ne kadar süre gafil kalıyorsun? O tabi hem utanıyor ama diyor ki babacığım diyor ben 15-20 dakika Allah'tan gafil kalıyorum. Şah Hazne Kaddesallahu ben bir an bile Allah'tan gafil değilim diyor. Ben bir an bile Allah'tan Celle gafil kalmıyorum. Tabi insan ne kadar muhterem kardeşlerim Allah'a Celle Celle yönelirse inşallah insanın faydasınadır, insanın avantajınadır. Dördüncüsü de aslında Allah'ın Celle isminin zikrinden ziyade Allah'ın Celle Celle zatının muhabbetini daima insan üzerinde olmasıdır. Bu da en üsttür muhterem kardeşlerim. Allahu Teala inşallah hepsini bize nasip eylesin inşallah. Gerçek, hakiki zikri bize nasip eylesin inşallah.